Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün sizlerle beraber ve arkadaşım Rüzgar'la beraber tamam. Bu magneti inceleyeceğiz. Buradan zaten kanalıma ulaşabilirsiniz. Böyle şuraya Onur Keten yazıp buradan da kanalıma girip böyle tıklayıp buradan zaten videolarım var. Abone olanlar bilir. Sizin burada bir abone ol çıkması lazım burada bir yerde. Ve şu an tanıtıma geçebiliriz. Bunu dünyanın en iyi mıknatısı diye sipariş ettik. Şu şekilde. Ve bu magnet çok şeyde kullanılır. Mesela size şöyle videosunu göstereyim. Magnet Art diye. Ha, doğru. Magnet. Şurada Magnet Art. Hemen tıklıyorsunuz. Şu kanal, siz de abone olabilirsiniz. Ben abone olmadım ama güzel videoları var. Aslında abone olayım ya. Ben abone oldum. Siz de abone olabilirsiniz. Bu sadece bir renk ama daha çok gelirse mesela böyle slime'ı bile çekiyormuş. O kadar güzel. Venom yapımı var. Hatta Avengers Kulesi bile yapmış adam. Yani anladığınız üzere bu magnetler çok iyi çekiyor. Ve hatta Avengers Kulesi'nde size göstereceğim bir şey var. Böyle adam yıkmaya çalışıyor Avengers Kulesi'ni. Star Kulesi'ni diyeyim daha doğrusu. Mesela bunlar da yıkamıyor. Çok dayanıklı bir mıknatıs. Bakın. Yıkılmadı. Hatta biraz daha ilerletiyor. Aslında o kadar hızlı gidiyor ki Lego kolunun çıkması çok zor biliyorsunuz ama çok hızlı gittiği için Lego kolunu bile çıkartıyor. En sonunda bununla yıkacak. Ben bu videoyu daha önce izledim. Ama güzel video. O yüzden bence siz de izleyebilirsiniz. Videonun adı The Avengers Tower is Under Attack Magnet Games. Yani direkt Magnet Art diye girin. Ha, evet. Böyle hep aynı yere hedef alınca yıkıyor. Ve size söyleyeceğim bir şey var. Rüzgar'ın kanalına abone olanlar benim kanalıma da abone olabilir mi? Lütfen. Kendisi de söylüyor, 45 abonesi var. Rüzgar takipçilerine söyle bana da abone olsunlar. Çok sağ ol. Anca anca şimdi yıkıyor. Bakın. Çok zor. Bak hala zor yık.
Hatta ben göstereyim onun kanalında. Sadece iki videosu var. Neyse olsun. Aslında tüm videolarını sildi. Çetin Rüzgar Çelikel diye girince ilk çıkan kanal. Mesela bir videosunu izleyin. Happy Wheels TV. Like atmayı unutmuşum. Allah aşkına bu nasıl oyun? Hayır kanka, izlemeyenler reklam sanacak. Hayır ya, izlemeyenler sanar bence. Kanka bu oyunu bize bir anlatır mısın? Özellikleri neler? Bisikletle mi? Şimdi noob olduğu videoyu izleyelim. Biraz böyle dur şöyle biraz geri. <laughs> Dınını. Bence güzel. Yok. 10 tane var. Hepsini beğen. Aferin sana. Çok güzel gittin ya. Hayır <laughs> diye. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Rüzgar'ın videoları da bu şekilde. Daha önce daha fazla videosu vardı. Şöyle göstereyim. Abone olduğu kanallara bakalım. Rain geç, benim kanalımı bulacağım. Ha. Bu kanal evet. Clash Royale, ben de aboneyim. At kafası. Siz de abone olun. <laughs> Biliyorum. Bar. Bu arada bir tane daha arkadaşım var. Adı Tuğra. Ona da abone olabilirsiniz. Oyun avcısı. Fortnite oynamayın ama. <laughs> Tamam. Ama çok video atmıyor gördüğünüz gibi. Arada sırada atıyor. Ve abone olduğu kanallar da çok az. Ha, kardeş kanallar abonelikler daha az yani. Aynen, abonelikler. Özgür Stars'a abone. Anne oğul evde takılıyor da arkadaşım Berkay'ın kanalı. O kanalı da izleyebilirsin. Kanka daha çok kanal var Berkay'ın. Aynen. Hangisine video yükleyeceğim? <laughs> Bu arada ters maske izleyenler bilir. Balon Kafa yeni bir kanalı açtı. Siz de o kanalı takip edebilirsiniz. Bunların hepsi benim abonelerim. Beba Eğlence. Aynen. Beba Eğlence. Açıklaması Berkay Eğlence Bilişim ve Berkay Eğlence Bilişim Ağı. Instagram'da falan hep canlı yayın yapacak. Babasıyla falan bilmece sorusu çözüyor. O yüzden bence o kanalı da takip edin. Ben aboneyim. Benim tavsiyem Clash Royale'de oynayın. Yani Clash Royale güzel oyun. Bu arada bu benim diğer kanalım. O kanalı da ben çekiyorum. 4 videom var ama 10 abonem var. Tamam, son. Kanka bilgisayardan canlı oluyor sadece. Diyebiliyorum. Ve Rüzgar hani ben aboneymiş. Evet, Delimin'e de abone olabilirsiniz. Ya görürsem. Bu arada Guinness'e abone olabilirsiniz. Bence Guinness güzel videolar yayınlıyor. <laughs> Kesin senin ablan. Ablan. Bu arada dur, ben burada hangi, neyse. Aynen. İstersen o videoyu da sonra izleyebilirsin kanka. Bu arada YouTube Premium bence güzel ya. YouTube Premium. Çocuk. Hayır kanka, internetsiz.
<laughs> Burada benim yüklediğim videolar var. Bu Lego tanıtımı 2'yi izleyin. Lego tanıtımını izleyin. Singapur'u izleyin. Singapur çok güzel. Sizin gitmenizi öneririm. Havalimanını izleyebilirsiniz. Quick Time'ı izleyebilirsiniz. Bütün hepsini. Ankara 800 metre yürüyüşü ve Skywars'ları da izleyebilirsiniz. Ve ayrı olarak yeni bir video çekmeyi planlıyorum. Yeni bir oyun videosu. Ve hadi Rüzgar bay bay diyelim. Ve görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük bu videodan benden bu kadar. Kendisi de bay bay diyor. Görüşürüz arkadaşlar. Hadi bay bay.